Yeni bir markanın koleksiyon tanıtımına katılan Nükhet Duru defilenin ardından yaptığı açıklamada kadınlarda sevmediği tarz hakkında konuştu. Sözlerine herkes beğendiğini, istediğini giyebilir diye başlayan Duru, ne olur bu tayt olayına bir dur deyin artık, hiç sevmiyorum dedi. Tunikle giyilirse tamam ama öbür türlü çorap giyer gibi tayt giyip sokakta dolaşan bir sürü hanımefendi görüyoruz diyen Nükhet Duru, bunun hoş bir görüntü olmadığını söyledi. Bu konudaki fikrini saklamayacağını da açıklayan sanatçı, görsellik devreye girince yurt dışından gelen her şeyi moda diye uygulamak çok yanlış dedi.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
İsmail Hacıoğlu geçtiğimiz aylarda yeni sevgilisiyle görüntülenmişti. otuz altı yaşındaki oyuncu dört aydır birlikte olduğu kendisinden üç yaş büyük meslektaşı Aslıhan Gürbüz'le ilk kez Çeşme'de objektiflere yansımıştı. Zaman zaman birlikte verdikleri pozları takipçilerinin beğenisine sunan Gürbüz'le Hacıoğlu'ndan yeni pozlar geldi. Gürbüz de denizde poz veren Hacıoğlu paylaşımını Al Sevgilim şarkısıyla paylaştı. Hacıoğlu'na kayıtsız kalmayan Gürbüz ise bu kareyi kendi Instagram hesabının hikayeler bölümünden yol arkadaşım diyerek yayınladı. Ardından bir paylaşımda kendi yapan Aslıhan Gürbüz, sevgilisi İsmail Hacıoğlu ile yazın çektiği selfie'yi paylaştı. Ünlü çiftin aşk pozlarına binlerce beğeni ve maşallah çok güzelsiniz, nazar değmesin gibi yorumlar geldi. Ünlü modacı Gülşah Saraçoğlu'nun Instagram hesabındaki adı metres alt çizgi Gülşah olarak güncellendi. Kullanıcıların gözünden kaçmayan değişikliğin ardından Saraçoğlu'nun hesabının hacklendiği ortaya çıktı. Instagram hesabını kurtaran modacıdan beklenen açıklama da geldi. Saraçoğlu yaptığı açıklamada, ben çekimdeyken hesabım hacklenip kullanıcı adım değiştirilmiştir. Hesabımı hemen kurtardık. Kullanıcı adım da eskisi gibi hesabımda yer alacaktır. Değerli avukatım tarafından suç duyurusunda bulunulmuş ve ilgili kişiler tespit edilmiştir. Gereği yapılacaktır dedi. Ünlü isim bu süreçte kendisine hakaret içerikli mesajlar gönderen kişiler için de harekete geçti. Yasal yollara başvurduğunu söyleyen Saraçoğlu, şahsına yönelik hakaretle alakalı tüm mesaj ve paylaşımlarla ilgili de işlemlerin başlatıldığını duyurdu. Hülya Avşar'ın eski eşi Kaya Çilingiroğlu ile evliliğinden dünyaya gelen kızı Zehra Çilingiroğlu, hadiseyle boşanma aşamasında olduğu dönemde iş adamı Mehmet Dinçerler'le görüntülenmişti. Haklarında çıkan aşk dedikodusunu kesin bir dille yalanlayan Çilingiroğlu, şiddetle kınıyor ve kabul etmiyoruz açıklamasını yapmıştı. Olay sonrası ilk kez görüntülenen Çilingiroğlu'na Dinçerler sorusu yöneltildi. Soruları yanıtlamak istemeyen Çilingiroğlu, lütfen arkadaşlar bana böyle şeyler sormayın, cevap vermek istemiyorum dedi.
Şu anda İstinye vapurundayız. <laughs> Kantinden bana gazoz oluyor artı dalga.
Okul, okul günlerim geldi aklıma.
Evet, gazoz. Benim de Nuri Alço. Evet. Şu anda ee...
Bravo ekip. Ellerinize sağlık. Babalar görüşürüz. Hadi eyvallah. Oğlum her şey için sağ olun.
Atarsan beni etiketle.
Görüşürüz. Tamam.
Abi.
Yes, girdim ben.
Üç numara kim? Şayan Aslan, evet.
Oo, wow.
Aslan bir daha çekiyor, bir daha çekiyor.
Çok iyi.